Hakemin saha içindeki maceralarına ara veriyor ve saha kenarındaki Şafak Sezer'e dönüyoruz. Kale arkasında kimi taklit ediyor dersiniz?
Ayten! Ayten! Ayten!
Maça kaleci olarak çıkan Vatan Şaşmaz Alişan'ın jestiyle karşılaşsa da hediyeyi pek beğenmiyor. Nedeni de çok açık doğrusu.
Altın eldivenleri veriyoruz sana.
Çok teşekkür ederim. En güzel şekilde korumaya çalışacağım.
Hırpalama yalnız. <laughs> Verdiğim şekilde alırım.
İmzalasaydın da var ya. Bir şey söyleyeceğim. Bununla fırından şey bile, tepsi bile alınmaz abi. <laughs> Bu nedir ya? Bu nedir abi? Bir şey söyleyeyim. İkisi de sol. İkisi de sol. İkisi de sol.
Abi bunları Alişan gönderdi sana söyleyeyim bilerek.
Yan masadan Alişan.
Alişan gönderdi. İki tane sol mu gelmiş?
İki tane sol abi, bu nedir ya?
Derken hakemimiz yine devrede. Bu kez maçın kalecisinin yanında ancak gözü forvetlerde. Neden mi?
Sen abi kalede misin abi?
Ben kaledeyim.
Kaleye ben bakmıyorum. 3 metre fazla geçerli değil o işler abi. Bol şans. Forvet lazım bana, forvet. Forvet bulalım gel Uğur. Forvet nerede?
Bu arada maç öncesi gözümüz şarkıcı Berkay'a takılıyor. Üzerindeki formanın logosunu ne olur ne olmaz diyerek dişiyle koparıyordu ünlü şarkıcı.
Marka almayın dediniz, almıyorum şu an.
Şunu şuradan tutuyorsun. Bir şey ne diyorsun?
Rahatsız da bu.
Ve maç başlıyor. Karşılıklı atılan gollerle devam eden maçı tribünden izleyen Şafak Sezer'in yanındayız. Hop oturup hop kalkan Şafak Sezer yerinde durmuyor. Espri üstüne espri patlatıyor.
Araplar alır onu bu şekliyle bak. Direkt transfer eder Araplar. Vallahi diyorum bak. Arap spor. Alişan! Alişan! Elhamdi Hacı! Alişan bize güzel bir Arap baharı yaşattı. Sağ ol kardeşim.
Abi çalışılmış bir şey miydi bu?
Şafak Sezer maçta görev alan Survivor Anıl'ın hangi takımda oynadığını anlayamayınca bakın neler söylüyordu.
Anıl ünlüler mi gönüllüler mi lan? Anıl'ın da babası gelir birazdan dövmeye.
İzin almadım abi evden gelirken.
Gelirken almadım.
Nereye diye
Babam aradı mı diyor 5 dakikada.
Kaleci Vatan Şaşmaz da Şafak Sezer'den nasibini alıyordu.
Kaç kaç maç? 5-3. Vatan top!
Sen de abi, sen de, sen de.
Nasıl, iyi mi abi kaleciliği Vatan abi?
Çok başarılı. Topa topla cevap veren ilk defa böyle bir kaleci gördüm. Daha elini kullanmadı. <laughs> Toptan böyle korkan bir adam daha yeryüzünde görülmemiş. Bak korkacak çok fazla. Ben hayatımda toptan bu kadar nefret eden adam görmedim abi.
Şafak Sezer o akşam formunun zirvesinde fakat Alişan'ın kalabalık yeğenlerinden biraz çekiniyor sanki.
Alişan'ın akrabaları falan geliyor. Bunlar alsınlar abi maçı.
Şafak Sezer tek başına koca tribünü dolduruyor gibiydi. Baksanıza popçu Berksan Şafak Sezer'den başka bir şey izleyemiyormuş meğer.
Son durum nedir abi?
Maçı kazanana
Vay, güzel gömlek. Gömleği çok beğendim. Ütüsü iyi. Harika.
Şafak abi.
Süper.
Gömlek çok iyiymiş diyor.
Son durum ne dedi? Gömlek güzel dedim. Ütüsü iyi.
Evet, yeni boyattırdım.
Yeni değil mi?
Siyah değil,
Ama doyamadım abi. Biraz daha bakabilirsem. Güzel. 90 dakika sonra ben duygularımı anlatacağım size.
Orijinal çorap ona göre seçildi.
Tribünde kimi görsek beğenirsiniz. Berk Oktay'ın sevgilisi Merve Şarapçıoğlu maçı izlemeye 5 arkadaşıyla birlikte gelmiş.
Maç nasıl gidiyor sizce?
Yağmurlu ve ıslak.
Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper. En güzel bölüm başlıyor, yanıma uzan seyredelim. Süper süper.
Şafak Sezer saha dışına olduğu kadar saha içine de etki ediyor. Ünlü komedyenin yanına gelen maçın hakemi bakın neler söylüyor.
Sevmediğim birisi varsa atayım.
Hangi birini sayayım?
5-4 oldu bu arada.
Berkay'ı göstereyim mi? Tamam.
Şafak Sezer Berkay'ın yeşil kramponlarını kafasına taktı bir kere.
Berkay kurbağa gibisin de o ayakkabılarla.
Maçı durdur hakem.
Yeşil sahaların kurbağası Berkay. Ben hayatımda böyle bir kramponu yeryüzünde görmedim.
Yeşil kurbağa vuruşu var.
Şafak Sezer'in taklit ve esprilerinden program sunucumuz Fatma Gülfakı da nasibini alıyordu.
Sevgili seyirciler, ünlülerle gönüllülerle şeyleri futbol oynadığını çektik. Şimdi onları izleyeceğiz hep beraber.
Tribünde bunlar olurken maç sona eriyor ve çekişmeli geçen maçı oyuncuların karşısında şarkıcılar kazanıyordu.
İşte!
Labalilik yok, girin içeri.
Hemen abi adını koyalım, rövanş. He? Rövanş konuşalım
Ben bunlarla rövanş yapmam bile. Nasıl ya?
Ya sen yendiğini iddia ediyor musun?
Bunlarla rövanş yapmam.
Gel gel Serkan'a bir dakika gel gel.
Sebep?
Bir dakika.
Abi şeyim düştü. Yemin ediyorum tam taş gibi futbolcuyum. Helal olsun.
Alişan, Star ekranında yayınlanan Benim Hala Umudum Var dizisinin Hakan'ı Berk Oktay'ın takımına karşı maçı kazanınca şimdiki espri kaçınılmaz oluyordu.
Gecenin özeti Berk Oktay. Benim hala umudum var.
Maç öncesi çok iddialı konuşan Berk Oktay yenilgiden sonra ağız değiştiriyor ve maç öncesi yaptığı iddialı konuşmaları bir türlü hatırlamıyordu. Neyse o zaman diyelim ve kendisine biz hatırlatalım.
O Berk'le başta yaptığımız röportajı bir daha verin. <laughs> Hayır,
Yok abi, röportaj mı yaptık ya?
Başta yaptığımız röportajı yeniden verin. İkiziydi o.
Röportaj mı yaptık abi? Zımba gibiyiz. Onlar veteran oldular artık ya. Biz bu maçı alacağız. Takım olarak acayip hazırız. Burada ne vardı abi? Ne oluyordu burada? Maç vardı.
Maçtan sonra Alişan ve Şafak Sezer soluğu yapımcı Polat Yağcı'nın stüdyosunun da bulunduğu ofisinde alıyorlardı. Beşiktaş'ta otel işleten Alişan meğer o işi pek kıvıramamış. Neden mi?
Akrabalar var tabii. Dönerci duruyor değil mi?
Otel var.
26 tane kuzeni var, bir de dönerci restoranları var.
Otel vardı bir ara biliyorsun abi, otel de vardı.
Otel de vardı evet. Otel ne oldu?
Oteli sattık.
Yapma.
Sattık. Çok akraba geldi, bedava kaldı, sattık. He? Butikti ya.
Hazır mikrofon önlerindeyken Şafak Sezer ve Alişan Yalan Dünya şarkısına öyle bir düet yapıyorlardı ki sormayın gitsin.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada.
Ah yalan dünyada, yalandan dünyada.
Yalandan yüzüme gülen dünyada.
Gol olur.
Allah Allah.
Allah Allah.
Düeti çok beğenen Polat Yağcı hemen oracıkta Alişan ve Şafak Sezer'e albüm sözü veriyor. Albümün ismini de kendisi koyuyordu.
İkili bir albüm yapacağız onlara, değişik. Bir projemiz var.
Grup mu kuracağız?
<laughs> Tabii
olur abi, her şey yapılabilir ya. Grup mu derken nasıl bir grup ya?
<laughs> Alişan'la Şafak Sezer. Grup kursa ismi ne olur abi?
Akrabalarını çok seviyorum onu oğlum. Ben onun grubuna katılırsam sırtım yere gelir.
Bize şey de gerek yok. Anonim şarkı okuruz yani.
Evet, masraf da olmaz.
Masraf da olmaz.
Sıkışıyor muyuz? Sıkışalım abi o zaman bir el. Bir el burada, bir el de burada. Aynen öyle abi. Evet abi.
Yaparız vallahi yaparız.
Tamam, anlaştık, hayırlı olsun.
İki erkek hiç düet yaptı mı gördünüz mü? Ha.
Uğur sen de gaz.
Soner'le Murat.
Kanla şey yaptı, Serdar Ortaç yaptı.
Adı ne olsun abi? Şafak'la Alişan mı? Alişan'la Şafak mı? Nasıl oluyor? İsim ne abi albüme?
Alişan'la Şafak vakti.
Polat Yağcı'nın albüm jestine karşılık Şafak Sezer'den de ünlü yapımcıya film jesti geliyordu.
Kolpaçino 3'ü Polat abiyle beraber yapacağız.
Şu an senaryo yazılıyor abi.
Şu an senaryo aşamasında. Yaklaşık Eylül, Ekim gibi falan çalışmalara başlamışım. Yani biraz kış filmi olacak çünkü. Ocak veya Şubat'a doğru da gösterime girecek.